Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son klasikteydik arkadaşlar. Klasikten hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi okçularımız geldi arkadaşlar. İki tane madencimiz var arkadaşlar. Bir tane adam çağırdı ama sıkıntı yok. Tamam, biz de bastık. Yani o çağırdıysa biz de çağırırız arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2 yıldır şu an YouTube'dayım arkadaşlar. Bileniniz bilir arkadaşlar. Ve onun şimdi 160-170 videolarım falan var arkadaşlar. Ya bize alıştırma falan yapıyor ya. Şey bak, 160-170 video falan var arkadaşlar ama 200, 300, 400 videom olabilir arkadaşlar bu zamana kadar. Çünkü benim yaptığım şeyler arkadaşlar bazen arkadaşlar 2-3 ay video çekmedim arkadaşlar ama artık kanalıma arkadaşlar her gün 2 günde bir mutlaka arkadaşlar video çekeceğim arkadaşlar. Bu kanalda abone sayımı ve video sayımı arkadaşlar yükseltmeye çalışacağım. Bir tane de şu sopalardan basalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, Granny ben oynuyorum arkadaşlar normalde ama şey arkadaşlar Granny'im arkadaşlar uzun zaman hep videosunu çektiğim için arkadaşlar aynı içeriği çekip canınızın sıkılmasını hiçbir zaman istemiyorum arkadaşlar. Ondan arkadaşlar şey biraz da daha değişik videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben hileli oyun yükleme şeyi var arkadaşlar. Arkadaşlar o hileli oyun yükleme şeyinden arkadaşlar DLS'yi falan Stick War Legacy'yi hileli arkadaşlar. Hileli oyun videoları gelecek arkadaşlar. Oyunların hilelisi. Bu Minecraft da gelecek. GTA San Andreas ve Guns Guns'lar, Brawl Stars. Arkadaşlar bu videoların hepsi arkadaşlar yakında gelecek. Siz sadece rahat olun arkadaşlar. Bak bütün videolar gelecek. Sadece, sadece rahat olun arkadaşlar. Siz şimdi kamera falan aldığım zaman arkadaşlar daha güzel videolar da çekeceğim. Şimdi adam saldırıyı vermeden arkadaşlar bizim de daha güzel adam basmamız lazım. 4 tane bastım ben de arkadaşlar ya. Ya bunlar bizi alır bir şey değil mi? Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Şu parayı 1000 yapayım arkadaşlar. Basabildiğim kadar okçu basacağım. Yani okçuya bayağı şu an ihtiyacımız var.
Adam bayağı ordu bastı ya. Abi şu an işimiz yani okçu basıyorum. 3 ok, 3 okçu da ne işe yarayacak arkadaşlar? Adamın ordusuna bak, bu bizi alır. Sayayım arkadaşlar. Adam 20 tane adam basmış neredeyse ya. 2 tane daha bastım. Bir adamı şöyle alayım arkadaşlar. Dur. Bir okçuyu alayım hatta. Şunlara sıkayım arkadaşlar hepsine birer tane. Çünkü hepsinin gebermesi lazım arkadaşlar. Abi ya. Bak burası harbi iyi. Şuradan hepsini ateş etmem lazım. Bak birini aldık. Böyle her arkadaşlar çoğunu öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Basalım bak 5 tane bastık. Bir de şunlardan basalım. Şöyle vurabildiğim kadar arkadaşlar. Vurabildiğim kadar arkadaşlar. Alabildiğim kadar arkadaşlar almam lazım. Kulemize hasar gitmemesi için. Bakın arkadaşlar hepsine zaten sıktım. Ben bu adamın yerinde olsam arkadaşlar hemen saldırıya verirdim.
Bastım arkadaşlar ben de. Bakalım adamın ordusu bayağı var. Şu okçular gelsin arkadaşlar. Ben de bir saldırıya vereyim arkadaşlar. Belki alırız, yok ederiz. Belli olmaz. Bir tane daha bastım. Gelsin de hemen saldırıya bir vereyim. Artık paramızı sıfırladık arkadaşlar. İki tane daha bastım. Şimdi arkadaşlar ben saldırıya vereceğim ya. Hadi okçular siz de gelin. Saldırıya verelim. Arkadaşlar şimdi ben yakında Minecraft açacağım arkadaşlar. GTA'da, Vegas Gangster'da, Brawl Stars'ta, PUBG'da açacağım. CSGO atıyordum arkadaşlar. CSGO'nun da devam gelecek arkadaşlar. Yine kasa açacağız arkadaşlar CSGO'da da iyi bıçaklar falan çıkaracağız. Hadi lan hadi. Saldıralım. Ne kadar olursa olsun. Adamların ordusu bayağı var ya. Ya alıyorlar bizi. Alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar ya. Bas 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 bas. 9 tane bastık. Bakın şimdi kılıççılar da geliyor arkadaşlar. Sopalarda. Biz bu turu aldık. Bak biz arkadaşlar paramızı biriktiririz arkadaşlar bak. Bunları gördük. Bak bak. Hemen nasıl da kaçıyorlar bak. Öyle kaçmayla olmuyor bu işler kardeşim. Vallahi öyle kaçmayla olmuyor bu işler. Sen o kadar ordu bastın, o kadar ordu bastın. Bize işledi mi? Hayır. Bak hemen geri çekiliyorlar. Bak. Geliyorlar hemen geri çekiliyorlar. Görüyorsunuz mu? Düşman takviye çağırdı. Ne yazar bize? Bize bir şey yazmaz. Lan oğlum alın lan şunları. Bakın arkadaşlar nasıl alıyoruz ya. Arkadaşlar biz ne yedik arkadaşlar? Arkadaşlar Instagram'dan da beklesenize bir. Evet arkadaşlar. Yine arkadaşlar turumuza geçelim. Arkadaşlar Instagram'dan da gereksiz gereksiz mesajlar geliyor ya. Arkadaşlar bak gördük arkadaşlar. Adam ne yaptı? Şey yaptı bak. Çağırabildiği kadar okçusunu çağırdı. Ama bize işledi mi? Hayır. Bize işlemez arkadaşlar. Biz kimiz? Biz Murat'ız arkadaşlar. Biz Murat'ız. Bize gerekirse bir sürü dev çağır arkadaşlar. Bize işlemez.
Bu turda arkadaşlar güzelce alacağım arkadaşlar. Bu maç bugün tam 3 tur arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağım arkadaşlar bu turdan sonra. Ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Artık dediğim gibi her gün ya da 2 günde bir arkadaşlar atabildiğim kadar arkadaşlar YouTube'a video atacağım arkadaşlar. Şimdi ben PUBG indirip arkadaşlar biraz seviye kasıp ileriye doğru arkadaşlar PUBG Mobile videoları falan yani çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani Vegan Cancer da arkadaşlar gelecek. Yani DLS videoları falan geliyordu arkadaşlar ama gelecek arkadaşlar, devam edecek. Kanalda arkadaşlar güzel bir kanal yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 2 tane okçu basabiliyoruz ya. Bir tane daha basabilseydik iyiydi arkadaşlar. Bakalım adam ne çağırdı? Aa. Kalkanlı adam çağırdı. Yine bize işlemez arkadaşlar. Bize arkadaşlar işlemez. Arkadaşlar ben CSGO tekrardan yükleyeceğim arkadaşlar. CSGO videosu atmaya arkadaşlar devam edeceğim arkadaşlar. Bak 100 bin liralık 100 bin lira olan param vardı arkadaşlar CSGO'da arkadaşlar hesap olarak. O abi adam çağırıyorlar. Lan oğlum kaç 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 kaç. Beklesenize bir. Hadi şunları alalım arkadaşlar. Şu kalemiz hasar almasın ya. Hadi hadi. Al şunları ya. Tamam hadi çağırdık ben adamları. Bizim adamlar bunları güzelce bir alsın. Hadi ya. Bak hemen geri çekildi. Gördünüz değil mi?
Attack.
Bize arkadaşlar işlemez arkadaşlar. Arkadaşlar yarın CSGO atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya CSGO ya da Granny arkadaşlar. Hangisi gelse Granny 3 atarım arkadaşlar. Hadi.
Defend. Man the fort.
Abi biz geri çekildik, onlar geliyor ya.
Defend. Attack. Man the fort.
Hayda. Ay bu tur yenileceğiz ama neyse. Evet bu tur yenileceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hadi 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 al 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 al.
Defend.
Lan. Hadi. Al al al. Hadi lan.
Attack.
Ah. Ya arkadaşlar yenilecektik. Zor kaçıyoruz ya. Ya. Abi boş boş numaralar arayıp duruyor ya. Alın lan kuleyi hadi.
Defend.
Adam şey yapmasın, gelmesin hemen saldırıya geçmesin. Geçiyorlar abi, geçiyorlar. Bu tur yenildik ya. Üzgünüm arkadaşlar, bu tur yenildik. Yenildik arkadaşlar bu tur.
Man the fort.
Yenildik maalesef. İster istemez ya. Aa, lan harbi yenilmedik lan.
Defend.
Haydi lan haydi haydi. Şunun ağzına bir büyük sıçalım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Dur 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 dur. Birlikten kuvvet doğar diye boşuna dememişler kardeşim. Dur. Heh. Siktir git lan amcık. Orospu çocuklarına bakın lan, kulemizi yıkmaya kalktılar. Amına koyayım, kuleye bir vurdular gidecek kule ya. Hay amına, sizin ananızın amına koyacağım oğlum. Hadi hadi hadi. Bir tane daha bastım.
Hay sen gel, senin ağzına bir sıçayım mı madencinin de senin de. Hayırdır kardeşim? Ya oğlum ama gözünüz kaşınmasın ha. Siz saldırıya geçmeyin, ben sizin ağzınıza sıçmayı biliyorum abi. Arkadaşlar bu videoda bugün küfür ettik ama olsun. Abi adam aşırı saldırı yapacak ya. Bir tane de bastık. Şimdi saldırıya veririm arkadaşlar ya. Şu da gelsin, saldırıya vereyim arkadaşlar. Şu maçı kazanmamız lazım.
Attack.
Verdim lan saldırıya. Hadi bismillah. Ölüyor adamlarımız. Yapmayın ya. Lan takviye çağırdı o kadar. Analarını avratlarını ya. Hadi hadi.
Defend. Attack.
Hadi kaçacaktım da ne güzel adamları çekecektim oraya ya. Gel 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 abi. Yenildik ya. Yeniden başladım. Şimdi sizin öyle güzel bir ağzınıza sıçacağım ki dünyada görülmemiş bak, dünyada. Arkadaşlar bu videoda biraz küfür ettim de neyse, sinirden arkadaşlar. İntikam turu arkadaşlar. Bugün intikamımızı alacağız. Bunların ağzına sıçacağız arkadaşlar. Yani küfür ettim ama neyse arkadaşlar bak. O tur var ya, bu tur yenilmezdik arkadaşlar ama yenildik maalesef ya. Arkadaşlar ben CSGO videosu atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bak CSGO atacağım. PUBG, Minecraft hepsi gelecek arkadaşlar. Ama bu videodan sonra arkadaşlar. Belki bugün yükleyebilirim.
Paramız şöyle bir 1000 olsun, 1500 olsun arkadaşlar. O zaman saldırı emrine vereceğim. Bekleyin hatta bir. Arkadaşlar adam saldırı verdi. Ben de hemen arkadaşlar bunlara basıyorum. Bastım. Geri çekek ya, geri çekek. Hadi ya, alın şunları.
Defend.
Arkadaşlar ya biz bu turda yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani daha fazla için videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar.